Selamun aleyküm canlar. Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Lite videosuyla daha karşınızdayım. Bootcamp atlıyoruz. Kurtlar sofrası bootcamp. Kanka nereye düştün? Öldün herhalde anasını satayım. O ne lan? O nasıl düşüş oğlum? Mükemmel bir atlayış. Nwakaeme mi? Lan oğlum ben Trabzonsporluydum lan. Oğlum seni öldürmemem lazımdı lan. Lan oğlum Nwakaeme, Nwakaeme. Ama dikey tutama alsam iyi olur benim. M762 bulursam. Kardeşim bu hangi şans ya? Birileri olabilir. Niye böyle bir şey yaptım? Daha doğrusu yapmadım. Oyun yaptı. Ben yapmadım. Çok sakiniz. Burası bootcamp. Herkes kendine gelsin. Yok mu lan gösteren? Şuralara bakmadık. Geç. Seni gördüm kanka, biliyor musun? Bay bay. Lazım olabilir. Yok mu gösteren? Oğlum burası bak fazla sakin ha. Tedirgin oldum bak. Bu mu? Birader sizin yanlışınız vardır, ben size söyleyeyim.
Yemin ederim bol keseden atmışlar ha. Atın atın. Kimse yok gibi ama yani. Öyle gözüküyor. Abi yine mi red zone ya? Abi bir git ya. Burayı lootladılar mı? Ya M762 yok mu ya? Şşş, alo. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi burada kimse... Oğlum yine mi red... Lan ikinci red zone'dan buraya attın. Ya sen çıldırmışsın ya. Şu evlerden oynayayım ben. Pusun pusun. Pusun. Oğlum var ya. Oynayacağınız oyuna var ya. Oynayacağınız oyuna. Pusun. Pus şerefsiz. Pus. Kanka senin sipariş geç geldi ya. Yalan ettiler herhalde. Gel oğlum. Dur dur. Gitme. Nerede durdun başkan? Lan Gavat Thor. Nereye bakıyorsun? <laughs> Bana mı atacaksın yoksa? Yok canım, sen de saçmalama. Yok canım. Önümde red zone ha. Şaşardım zaten red zone olmasa. Şu adamı lootlayayım ya. Bir şey yoktu da. Birinci seviye kaskını gördüm. Zaten ilk gördüğümü vurdum yani. Acımam. Yapıştırırım.
Hadi bakalım. Nerede vurdum? Şu taşın önünde vurdum yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım. Taşın ha burada. Oğlum Allah'tan bir şey yok dedik lan. Bu ne oğlum? Neyin var? Sadece SKS ile mi oynuyorsun sen? Oğlum orada nasıl bir mevzu var lan? Var mı bir drive-by'ımız? O ne lan? Kaldır motoru. Devam ki. Öldün kanka.
Many unbearable hours later.
Kaçarsın ya. Bir daha göster de öl. Bak. Gördün mü nasıl öldün? M762 miydi o? Nerede oğlum M762? Vallahi bulurum abi. Acımam abi. 4x dursun. Şurada dikey tutamağım vardı bir de. Tamamız. Şurada hemen bir ağrı kesici basayım. Sisi de alırsam iyi olur. Aa, alan verilmiş. Sisi de alayım da. Sonra sıkıntı çıkmasın birader. Pardon. Bir de arkadaşlar bu beyaz çizginin üzerinden yani tam kısa yoldan gitmemeye çalışın araçla beraber. Çünkü koşan oyuncular en kısa yolu tercih edeceğinden dolayı sıkıntı olabilir. Mükemmel. Şöyle bir etrafa bakma gereği duydum nedense bilmiyorum.
Hey, kimse var mı? Hey. Kimse var mı? Hadi bakalım. Yerim gayet iyi. Şurada biri olabilir. Şunu bir doldur kanka. Alan küçüldü. 6x'e çok ihtiyaç duyacağım sanmıyorum ki 4x daha iyi zaten. Bakalım alan... Ulan bir kere de şu circle'ı bize at be. Bir kere de bize at be. Ulan ne adamsınız be. Yılan olabilir. Abi adam yerde yatsa ben ona ne yapabilirim ki abi? Adam yerde yatıyor ya. Ben onu ne zaman fark edeceğim de vuracağım abi. Burada biri olabilir. Ama yok. Kaldık. 3 kişi. Alanla birlikte ilerleyeceğim. Eğer ki bir tane oyuncuyu görürsem hemen sıkmayacağım. Çünkü 3 kişiyiz. Yerimi göstermek istemiyorum diğer adama. Çünkü birini vurduğumda diğer kalan oyuncu avantajlı konuma geçecek. O yüzden çok sessiz sakin oynayacağım. Çok sakin bir maç oldu ama bootcamp'e atlayıp da alan vurur. Çok kötü vurur. Alanda mıyım? Alandayım. Tam da arkamda. Hala 3 kişiyiz. Şurada adam olabilir mi? Peki ya şurada?
Önüm açık. Dezavantajlı konumda olan benim, eğer burada kimse yoksa tabi. Direkt kenardan oynayarak alana gireceğim. İkisi de evde olabilir mi? Yüksek bir ihtimal. Yerim acayip kötü. Bu o kadar iyi oldu ki anlatamam. <laughs> Adam şu evlerden birinde, tam olarak emin değilim. Şu evde olma ihtimali yüksek ama. Bu arada alana gitmesi gereken benim. Bomba manyağı yapacağım adamı. Bak şimdi bak bak. <laughs> Skip Sonic mi? Şimdi bir şey diyecektim de olmaz. <laughs>